Merhabalar. Özellikle genç arkadaşlarımdan veya çeşitli sebeplerle Türkiye'de olmaktan memnun olmayan tanıdıklarımdan yurt dışında yaşama ile ilgili birçok soru alıyorum. Gördüğüm kadarıyla bu kişilerden birçoğu yurt dışında yaşamayı kafalarında idealize etmişler ve adeta bir cehennemden çıkış bileti olarak yurt dışında yaşama düşüncesini görmektedirler. Bunun hiç şüphesiz size birçok şeyi kazandıracağı aşikardır. Mesela size daha geniş bir hayat görüşü, daha derin bir perspektif kazandırabilir. Fakat beklentileri doğru kurmak ve bir cennet beklentisiyle yurt dışına gitmemek, sonra hayal kırıklığına uğramamak için çok önemlidir. İşte ben de bu yüzden yurt dışındaki bir Türk olarak karşılaşacağınız birçok sınavdan birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yurt dışında geçen ve geçmekte olan 8 senenin sonunda bu konularla ilgili biraz da olsa gevezelik edebilecek haddi kendimde bulabiliyorum. Bir Türk olarak büyük ihtimalle şu 4 şeyle imtihan edileceksiniz. Birincisi tarih bilginizle, ikincisi politik görüşünüzle, üçüncüsü dini görüşlerinizle, dördüncüsü de hoşgörünüzle. Bu imtihanların zorluğu bulunduğunuz ülkeye, dış görünüşünüze, yaptığınız işe ve çevrenize göre değişebilir. Ama imtihan kaçınılmazdır ve bunlarla da sınırlı değildir. Siz Osmanlı'nın torunu bir Türk olarak Arapları kolonize etmiş, Kıbrıs'ı işgal etmiş, Ermenilere soykırım uygulamışsınızdır. Asırlar boyu baskıdan kaçan bilim adamları, düşünürler ve ezilmiş halkların sığınağı olduğunuzun onların gözünde hiçbir önemi ve gerçekliği yoktur. Bu sebepten dolayı en azından yakın tarihinizi iyi bilin. Bu yakın tarihinizi iyi bilmeniz kendinizi bu tip durumlarda ifade edebilmeniz için önemlidir. Politik görüşünüz, sol ve Kemalistse, ama Atatürkçü değil bu arada, dikkat edin, pek bir sorun yaşamazsınız. Hatta hükümeti kötülediğiniz, kendi halkınızı beğenmediğiniz için içki sofralarının aranan mezesi olursunuz. Ancak kendi vatanında bile yerini bulamamış olan sizlere içten içe zerre kadar saygı duymazlar. Politik olarak doğrusunuzdur, o kadar. Gelenekçi tarafınız varsa her ortamda ve her fırsatta denenirsiniz. Bu sebepten dolayı ya o toplara hiç girmeyin ya da dersinizi iyi çalışın derim. İster mini etek giyin, isterseniz alnınızın ortasına dövme yaptırın, hipster olun. Siz bir Türk ve Müslümansınız ve bir göçmensiniz ve İslamofobinin de tam ortasına düştünüz. Ya yine onların duymak istediklerini söylersiniz ama saygı görmezsiniz ya da savunmaya kalkarsınız ama sizi kökten dinci muamelesi yaparlar. İkisinin ortası pek yoktur. Sevsen de İslam'ı bilmek ve ön yargılara cevap verebilmek için biraz olsun din bilgisine sahip olmak önemlidir. Son olarak hoşgörünüzle sınanırsınız. Bu ilk üç sınavı verebilmek ancak akılla, bilgiyle ve sabırla olur. Tabii ki gülüp geçmeniz gereken durumlar olacaktır. Her tartışmaya atlanmaz ama cevap vermeniz gereken yerde de cevap vermezseniz her şeyden önce öz saygınızı kaybedersiniz.
Kal ehli değil, hal ehli olunuz demiş tasavvuf ehli. Bu da boş lafla değil, köklerinizi iyi bilmek, neyin niçin olduğunu derinlemesine idrak etmek ve tüm savunduğunuz şeyleri halinizle, yaşayışınızla göstermektir. En iyi cevap bu şekilde verilir. Yoksa söylenen sözlerin pek de bir ehemmiyeti yoktur.